Çek sıçarken foto popona yüzün görünsün arada.
Çek sıçarken foto. Bu da acaba Çakal'a mı biliyorsunuz?
Çek sıçarken foto popona yüzün görünsün arada. Sana göt.
Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve yeni bir rap videosuyla baş başayız.
Bazen gümüş bro, bazen keleş. Mario Kart like camdan ateş. Like Tek Jordan, fick mal auf Prada. Kafa kırık kankası schießen für para. Her biri
Kankas şu an 3. reaction videosunu çekiyorum. Jeffret'e tepki verdim, Murda'ya tepki verdim ve Allame'ye şimdi tepki vereceğim. Hangi sıralamada çıkaracağım bilmiyorum ama büyük ihtimal dün Murda reaction'ını izlediniz. Şimdi Allame, yarın Jeffret'i izlersiniz ve bu hafta FIFA Gods var. Lil Murda ile FIFA Gods'ın 3. bölümünü çektik. Orada baya bir konuları ele aldık kanka. Hem FIFA oynadık hem piyasa hakkında konuştuk. Sevmediği kişiler, sevdiği kişiler hakkında konuştuk. Anlattı. Ben de dinledim. Bir yandan da oyun oynadık. Güzel bir video oldu kankas. Arkadaşlar şimdi Allame'ye tepki vereceğiz.
Önemli zihinlerine kilo kilo hip hop dinamit. Şehrin dört yanlı stres, havası sis buz. Yanındaki karılar eskort, yanımdaki canavarlar mastif. Koy rap'e yaz manitaya akrostiş. Hayatın yapay.
Kankas, Allame şarkının ismi Dilsiz. Bu arada Allame albümünü çıkardı değil mi? Benim bildiğim albüm çıkardı. Bu da albümün bir klipli teklisi. Merak ediyorum, Allame en sevdiğim rapçilerden birisi. Lirikal anlamda gerçekten bir makine kankas. O yüzden merakla bekliyorum. Şarkı 26.000 dinlenmiş, izlenmiş. Bence Allame çok daha fazla stream hak ediyor kankas. Haydi başlayalım kankas, let's go. <coughs>
Bu Cadillac 87 model.
Bu Cadillac 87 model kankas, yani old school'um diyor. Mesaj veriyor. Haydi bakalım.
Bu Cadillac 87 model. Ses tellerime ödül. Hip hop ödedi bedel. Lay down. Kalkma gayri meçhul peyda. Kafiye ile zengin Mecnun kafan uçtu Leyla. 57 Luger ya da Desert Eagle. Uykulardasın ya Allame the Magnificent. Bu pistol weapon, lirikal kanibalizm. Mista götle könde giderim pasif agresifin. Bu enfes sözü yüzükmüşçesine taşır Frodo. Kuru kıçlarında Prada, duyduklarım sıradan.
Kuru kıçlarında Prada, duyduklarım sıradan. Şimdi kıçlarında Chanel deseydi o zaman Lvbel C5'e diss derdim.
Şimdi de Chanel yapmadım okulda final.
Ama bence burada New School'a bir diss kankas. Çünkü biliyorsunuz en çok Prada gösteren Lvbel C5, Batuflex.
Fendi, Gucci, Prada, Villa Kaş Antalya. Bembeyaz kefenden polo bu gözlük Prada, şapkamsa Gucci.
Yani marka gösteren new school rapçilere, marka bütün rapçiler gösteriyor da ama boş lirikleri olan ve sadece marka gösteren new school'lara bence burada bir diss atıyor ya.
Çek sıçarken foto popona yüzün görünsün arada.
<laughs> Ne dedi orada? Bir dakika.
Çek sıçarken foto popona yüzün görünsün arada. Sana
Çek sıçarken foto. Ya kankası bu gönderme yapıyor ya. Bu da acaba çakala mı biliyorsunuz? Ha, fotoğraf çektirmek ve çakal
Aşkım hadi ya.
Ya ben de bekliyorum ya.
Çiş sırası bekliyorum şu anda.
Sen burada olduğun için yapamıyorum.
Hadi. Benim de çişim geldi.
Bekliyor musun? O musluğu açık bırakırsan gelir tabii.
sanki uyuyor.
Duyduklarım sıradan. Çek sıçarken foto popona yüzün görünsün arada. Sana göt vermek anlık refleks, yeter ki olsun moda.
Kafan dolu boşaltınca da zor. Kısık ateşte pişen metafor. Sükut ediyorsan diyorlar, bunun ağzı var neden dili yok. Kafan dolu boşaltınca da zor.
Güzel.
Kısık ateşte pişen metafor. Sükut ediyorsan diyorlar, bunun ağzı var neden dili yok.
Ne kültürüymüş, ye kürküm iyiymiş.
Ne kültürüymüş, ye ye kürküm iyiymiş. Kanka çakala sallıyor ya bence. Allah aşkına. Yani ne kültürüymüş, yani kültürü takmayan marka üzerine ve kürk yiyen insana laf atıyor. O da bence bu arkadaş. Burada. Evet arkadaşlar, bence burada kesin Çakal'a bir gönderme var. New School'a gönderme yaptığı o zaten belli ama bence burada Çakal'ı kastediyor. Siz bir yorumlarda belirtin kankası, belki yanlış düşünüyorum ama bana göre böyle.
Bitirin ne değişir, vitrininde teşhir. Kim sikinde şahsının geçen kaçıncı mevsim. Dur dibinde fanusun paran olunca yersin. Giy kürkü gez, götte don yoksa bez bağla. İdiot dolu mezba, kes boş tantana.
Giy kürkü gez, götte don yoksa bez bağla.
İdiot dolu mezba, kes boş tantana yapma. Yeni icat rap mefta. Ölüsüne göre fetva, durumuna göre konum al. Sen sıradan baba ise Tesla. Beyinlerine restart, boom bap, cool head. Ağır ağır giden Maybach, içinde Still Dre, prime shit, hayatım snare kick. Mayday, mayday, blow. Düştün cowboy, karşında John Wayne.
Kafan dolu boşaltınca da zor. Kısık ateşte pişen metafor. Sükut ediyorsan diyor.
Nakaratı çok güzel yazmış kanka, şarkıyı çok beğeniyorum. Arada sırada böyle old school boom bap şarkıları da çok güzel geliyor be. Böyle liriki güzel olan şarkılar arada dinlemek ya da düşündüren şarkılar çok güzel oluyor ya. Mesela burada bir şey yakaladım demin. Çok güzel bir söz söyledi. Bu enfes sözü yüzükçesine taşır Frodo. Biliyorsunuz çok güzel.
Bunun ağzı var neden dili yok.
Dolu boşaltınca da zor. Kısık ateşte pişen metafor. Bunun ağzı var, neden dili yok?
Allame ve Çakal takipleşiyorlar mı? Bir dakika. Hayır, takipleşmiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir şarkıydı. Şimdi 3 tane şarkıya tepki verdim kankas. Bir de bu hafta FIFA Gods var, unutmayın. Şarkı hakkında siz de bir yorumlarda belirtin düşüncenizi. Acaba kimlere gönderme yaptı? Sizin de fikriniz benim için önemli. Hepiniz seviliyorsunuz. Çıktım.